Sevgili dostlar, herkese günaydın. Ben Mihraci Erdoğan. Cihangül Gürler ve Mete Gürler'in Ermenek İkizçınar Köyü'nde başlatmış oldukları İpek Böcekçiliği projesinin 3 yıl önce yapılan yatırımın 2022 yılında İpek Böcekçiliği uygulama ve üretim projesinin son aşamasına gelmiş bulunmaktayız. İpek böceklerimiz son aşamasında son beslenmelerini yapıyorlar. Bu aşamadan sonra hepsi kozalarını birkaç gün içerisinde tamamlayarak proje süreci tamamlanmış olacak. Bu sırada İpek Böcekçiliği projesinin uygulama sırasında proje yönetiminde üstün bir başarı gösteren ve hiçbir yardımı ve lojistik desteği esirgemeyen proje sahiplerinden Cihangül Gürler ve Mete Gürler'i kutluyorum. Proje yönetimindeki başarılarından dolayı kendilerini kutluyorum. Ayrıca bu sürede projenin uygulanma sürecinde başlamadan önce Antakya Defne Koza Belediyesi'nin Defne Koza Evi'nden buraya kadar gelerek bilgi ve birikimlerini bizlerle paylaşan, bizlere aktaran, daha sonra proje sürecinde de, üretim sürecinde de telefonlarla defalarca bilgi ve birikimlerini bizle paylaşan, paylaşmaktan esirgemeyen Defne